Evet, bugün Minecraft'ın en zor şartları olan biyomda, yani buzul diyarlarda hayatta kalmaya çalıştık. Bu soğuk ve canlıların yaşamadığı, odunların bile bulunmadığı bu zor biyomda hayatta kalabilecek miyiz? İşte şimdi bunu öğreneceğiz. Daha fazla bu tarz videolar için ve beni desteklemek için alttan kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aynı şekilde yorum da yapmayı unutmayın. O zaman şimdi videoya geçelim. Evet, buzul dünyadayım ve şöyle bir tepeye çıkmak istiyorum. Etrafa bakmak istiyorum. Şöyle baktığım zaman uçsuz bucaksız bir buzul dünyasını görüyorum. Ve burada hayatta kalıp kalmayacağımı da bilmiyorum. Odun şu an burada benim için en önemli. Aynı şekilde yemek de burada benim için önemli bir madde. Ama bunların hiçbiri yok burada. Burada bir tane gölet gibi bir şey var. Belki bunun altında balıklar olabilir. Hiçbir balık yok. Akşam olmak üzere. Neredeyse güneş battı ve herhangi bir yapı bulamadım. Zombi sesleri gelmeye başladı. <gasps> Ah, yapı var. Üretim falan var. İhtiyacım olan malzemeler. Ve birazcık yemek. Bu deri zırh beni ne kadar koruyacak tartışılır ama en azından burada bir miktar güvende sayılabilirim. Ve tahta eşyalar. Ama taş kassam bile taşını yapamayacağım. Şunu alayım. Belki lazım olur. Geceyi burada geçireceğim. Geçireceğim kastım da uyuyacağım yani. Başka bir şey yapmayacağım. Uyuyacağım yani. Yemekleri şuraya alayım. Yemekleri idareli kullanacağım. Yani koşamadığım zaman için ya da canım dolmadığı zaman için kullanacağım. Ve ben buradaki malzemeleri alıp buradan gidiyorum. Yatağı da alacağım. Belki beni sıcak tutacak bir yer olur. Ve bu kızıltaş meşalelerini de. Yaratıklar spawn olmuş. Yani sıkıntı. Ama Allah'tan erkenden bulduğum için bunlarla gece vakti oyalamam gerekmedi. Ve şimdi uzun bir yolculuk beni bekliyor. Hala yapı bulamadım ve hala boş boş geziyorum. Bir miktar yanıma kar topu aldım ki hani yaratık falan olursa üstlerine atmak için. Ve yemeğim de azalıyor. Orada yapım var. Bir dakika. Eski bir... Aa! Eski bir tren yolu. Bir dakika. Ben senin odunlarını alabilir miyim ben senin? Ama bir dakika ya, ben önce bunun gittiği yeri merak ediyorum. Ben önce onun nereye gittiğine bakacağım.
Eskimiş bir tren yolu ve baya baya gidiyor. Upuzun gidiyor. Upuzun bir yol buradayız. Ne yapıyorsun orada Creeper? Ne yapıyorsun? Görmüyorsun beni. Allah düşme. Dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Merak ediyorum sonunda nereye ulaşacağız? İnsanların yaşadığı, köylerin yaşadığı bir köye mi yoksa bir hiçliğe mi ulaşacağız bilmiyorum. O zaman şimdi bunu göreceğiz. Evet, sonuna doğru galiba geliyoruz. Solda bir yapı var. Kırar mı? Kırıldı. Solda bir yapı var ve sadece bir yapı var. Ve yapıda hiç hayra alamet gözükmüyor. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Ve bir de oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Evet, burada bir kamp ateşi var. Ben bunu alabilir miyim? Ha, neyle bununla mı alınıyordu bu? Kömürüm oldu. Burada bir ev varmış tabi, şu an ev yok. Çürük et ve duman fırını. Bunlarla işim olacak. Bir miktar odun alacağım. Ve kamp ateşi için nereye gerekiyor? En azından abi bir salar mısın beni? En azından kendimi ısıtmak istiyorum. Bir kömür, 3 dal. Aa! Çat çat çat. Çat çat. Tamam. Kendim ısıtacak bir kamp ateşi yaptığıma göre ve taş eşyalar da yapabilirim aslında. Evet, şimdi ben bir müddet gideceğim. Bu kadar odun bana yetecek mi bilmiyorum. O yüzden ben bu evi biraz yıkacağım ama lazım. Baya baya lav var ve ısınmak için girmiştim de. Isınmak için kamp ateşimizi yakarız abi. Lan dur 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 dur. Lan. Isınmak için yakacağız. Şunu sönüyor mu bu kamp ateşi? Yok, sönmüyor, okey. Belki şu kamp ateşi dumanlarını başka insanlar görür ya da biz bu tarz dumanlar görürüz de orada insanların olduğunu görebiliriz ama inancım yok açıkçası. Aslında biraz daha stick yapıp kendime korumak için belki yay yapabilirim. Yayımı da yaptım. Bir tane de kürek yaptım mı her şey tamam olur. O zaman hazırım. Ama hiç okum yok. O da ayrı bir mesele. Bunu kırdım her seferinde bana 2 odun kömürü gelmesi de güzel oluyor. Belki birazcık olsun kömür ve birazcık olsun demir bulabilirsem işimi bir müddet kolaylaştırabilirim. Buradan devam ediyor. Demirleri alacağım. Meşaleleri de alacağım. Çünkü mağara tehlikelidir ve En azından şu anlık ihtiyaç duymuyorum diyebilirim. Yani taş eşyalar bana yeter. Demire şu anlık ihtiyacım yok. Sadece 6 yemeğim kaldı. Balık falan olsa keşke ama minik göletler oluyor. Onlara donmuş olduğu için hiçbir şekilde balık olmuyor. Bomboş bir su kütlesi oluyor. Bu buzul diyarların sonuna gidip gidemeyeceğimi merak ediyorum ve daha fazla bu diyarlarda yapı olup olmadığını da çok merak ediyorum. Bana yavaşlık vermişsin ama ayıp ama ya. Oh, bir oyuk. Dikkatli hareket etmem lazım. Çünkü karnım acıkıyor. Daha mantıklı kullanmam lazım açlığımı da. Son bir tane etim kaldı ve bir tane de havucum var. Ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Şu an çok dar durumdayım ve herhangi bir şekilde hala yapıyla karşılaşmadım. İşim sıkıntı. Madenlerde manşefte amacımız vardı en başta ama bir dakika. Orası sanki yeşil. Bana mı öyle geliyor? İyice şaftım kaymış olabilir. Yok be, oralar buzul diyarlar ya. Abi dikkatli. Buzul diyarlar hala bitmek bilmiyor ve her taraf birbirine çok benziyor. Ve canım bayağı azaldı abi. Son yemeklerim. Ve hala herhangi bir şekilde bir yapıyla abi önüme bakmadan daha yürümeyeceğim. Yok, önüme atmadan adım atmayacağım abi, ben daha böyle yürüyeceğim ya. Abi şöyle yavaşça yukarı çıktık, sonra pat diye uçurum varmış. Dikkat etmedim bu arada. Vadi gibi garip bir yere geldim. Belki burada bir şeyler bulabilirim. Vadi var ve bu vadimsi şey tamamen karla kaplanmış gibi duruyor. Mağaralar da var aslında ama karnım aç, yemeğim yok ve son yemeğimi de yedim. Geriye sadece sabretmek ve sonuna kadar direnmek kalıyor. Kesinlikle yemeğe ihtiyacım var. Kesinlikle var hem de. Ve şöyle bir şey var ki hiçbir yapı yok. İşler giderek çığırından çıkıyor. Keşke önceki evde bulduğum çürük etleri alsaydım. Ama ihtiyacım olup olmayacağını düşünüyordum. Çıkabildiğim en tepe yere çıktım. Ve baktığım zaman geldiğim yolun yakınlarında hiçbir şey yok ve gideceğim yerin de yakınlarında hiçbir şey yok. Ve durumum belli. Belki bir umut, belki bir umut köy bulurum diye düşünüyorum da bu uçsuz bucaksız diyarın biteceğini hiç düşünmüyorum. Belki de 1000 bloktan fazla geldim, dümdüz yürüdüm ama hala bir sonuca varamadım. Açlık beni ele geçirdi. Yakın bir zamanda öleceğim. O yüzden bari öleceğim yeri kendim şu an ayarlayayım.
Ve burada hayata gözlerini yumacak bir insan. Evet, bu karlı, bu buzlu diyarlarda hayatta kalmaya çalıştık ve sonuç olarak kalamadık. Aslında zorlansa belki burada yaşanabilecek bir yer olabilir ama herhangi bir şekilde yemeğin olmaması ve herhangi bir şekilde odunun da olmaması insanların en temel ihtiyaçlarını gidermesine engel oluyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Bu garip datapack'te denedim şansımı. Hatta açıkçası daha fazla yapı beklerdim ben burada ama tabii bu kadar yapının olmaması da ayrı bir gariplik olmuş. Belki daha fazla yapı olsa, evler olsa, yiyecekler olsa, köy falan olsa hayatta tabii ki de kalınırdı ama hiçbir hayvan olmaması ve herhangi bir şekilde odunu bile zor bulmamız ve üstüne üstlük daha da hiç yapıyla karşılaşmamamız, yemek bulmamamız bizi öldürttü. Bu şekilde de hiçbir şey yapılamayacağını anladık. Ve insanlığa faydalı olarak <laughs> son kez eski evi yaptık. Bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aynı şekilde yorum da yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ve elveda. Deri botlarımı, deri zırhlarımı unuttum.